Çobanlık yapmaya gidiyoruz. Kocam.
Nerede şey, dere nerede dere?
Burada. Gera şu keçilere çağırsana senin dilinde.
Benim bu hafta yer neresi
Ay yavrular da var, emiyor baksana. Ne?
Benim geçen arabayı yıkadım ya, burası mıydı?
Burası işte kurumuş ya. Aha burası işte.
O kadar yağmur yağdı. Burası kurumuş mu?
Kurumuş. Alo.
Bak kendi dilinde çağırıyor.
Aa bak burada yıkayabilirsin.
Çocuk kendi dilinde çağırıyor. Keçi. Allah Allah.
Ne oldu?
Emin misin ki burası mıydı?
Yavrum ya sen de iyi misin ya?
Geçen haftadan daha çok yağmur yağdı bu hafta. Niye yağmur?
Yok gülüm, nerede yağdı? Sadece bir gün mü ne yağdı, perşembe günü falan.
Anam ben arabayı yıkayacağım diye geldim buraya.
O zaman aha şuraya bir ileri baraja git yavrucuk.